Dayanamıyorum ben. Yeter.
Pınar'cığım.
Bırak anne. Sabrım kalmadı. Yeter, bitsin artık. Bitsin artık, ne olacaksa olsun.
Saçmalama Pınar.
Karışma bana baba. Sen hiç konuşma.
Kendine gel Pınar.
Yapma böyle. Herkes bize bakıyor Pınar.
Baksın. Umurumda değil.
Pınar.
Senin yüzünden bu halde Ali. Senin yüzünden baba. Ne olurdu herkesle beraber eline gelse? Ne gerek vardı fazladan iş vermeye? Bugünü mü buldun baba? Efe'nin doğum günüydü. Biz oğlumuzun pastasını kesecektik babasıyla. Nasıl heveslendik bilmiyor musun? Çok mu gördün bize baba? Başka adam yok muydu Ali'ye verdiğin işi yapacak? Neden evine gelemedi benim kocam? Mecbur muydu o çatışmaya girmeye? Mecburdu. Sen öyle alıştırdın çünkü. Gitmez o ihbara. Dönüşte basardı fırçayı değil mi?
Pınar.
Yalan mı? Bakmazsın gözünün yaşına.
Kızım neler söylüyorsun?
Konuşma. Babam anlıyor benim ne dediğimi. Haklıyım değil mi baba? Biliyorsun. Hiç acımadın sen benim kocama baba. Hiç. Sesi çıkmıyor onun da. Nasıl seviyor seni? Gözünün içine bakıyor. Gel git hallet. Bitir. Hadi çabuk çabuk. Hayatımız bundan ibaret baba. İşiniz, mesleğiniz, polislik. Allah belasını versin. Hiçbirini istemiyorum ben baba.
Pınar.
Hiçbirinizi. Kocam ölüyor benim içeride. Ali ölüyor baba, ölüyor.